Başlat bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıkı takipçilerim bana yaptığı mapleri oynayacağız. The Melons bitti arkadaşlar. 5 bölümlük bir seriydi aga be. En kısa seri olabilir ve arkadaşlar yeni skinim nasıl? Guest 666 Noob Experiment severim aga. Skibidi Tuvalet sevmem, Noob Experiment severim. Evet arkadaşlar.
Artık benim yaptığım map'e bakabilirsin.
Tamam. Arkadaşlar hemen hemen bakacağız. Evet arkadaşlar, geldik. Parkur. İnşallah tek de ölmem.
Kolay bir parkur. Kolay yani bir parkur. Bak şurada düşersin belki. Düşmedi. Arkadaşlar bu pro ya pro.
Dostluk, şimdi düşersem utanırım yani. Pro dedin ya. Lobi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu Squid Game gibi bir şey. Okçuluk. Şuradan ok.
Dur ben sana yaylı tüfek vereyim.
Yok yok dostum.
Yaylı tüfek verdim. Dur. Oha çok hızlı yaptın.
Vuramadım. Tekrar deniyorum. Yes. Dur, hemen sana eşyaları atayım. Sandığa koy. Evet arkadaşlar, final oyunu Labirent.
Tamam, yanlışlıkla şey yaptım, dur. Sen bir yakınlaş.
Ben de hemen şöyle ok alayım. Arkadaşlar ben burayı yapıp geliyorum.
Dostluk alma alma dostluk alma, ben senin yerine atıyorum. Dur dostluk, sen zaten ışınlanıyorsun şimdi. Dur ışınlan dostluk alma. Dur, ışınlanacaksın şimdi.
Tamam. Arkadaşlar final oyunumuz labirent. Oh arkadaşlar. Biraz karışık bir labirent oldu. Arkadaşlar bu arada Ömert MC'ye de abone olun.
Doğru diyor.
Arkadaki müzik. Ding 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 ding.
Oo yalnız çok iyi ilerledin. Ben şöyle sana buradan bakıyorum ve bitirdin.
Paramı alayım, paramı alayım, paramı alayım, paramı alayım.
Hemen sana paranı şurada veriyoruz. Şurada olması lazım. Al bakalım.
Ve Noob Experiment oyuncaklarımı da alayım.
Ha onu mu? Al bakalım. Bu bir de şu, şu ve şu.
Oo mük. Bu neydi bilmiyorum ama şu kahverengi olan Boss Quest.
Evet doğru.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Goodbye.